Olan oldu yani.
Ya yok zaten şu an en azından bilgilendirme amacıyla şey yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar biz geçenlerde şöyle bir şeyden bahsettik. Çok da fazla üzerine düşmeyeceğim konunun ama işte oyunda bir event'tan dolayı açık olup insanların belli bir map'te şu anda Sirius'ta açık olmayan bir map'te bazı aktiviteler yaptığından bahsettik. Bunun üzerine tabii o yayını Servet'in konudan yaptığımız için karakter inceleme altında. Şimdi ben herhalde biraz arafta kaldığı için muhabbet herhalde bizim çarı niye inceleme gereksindiler onu anlamadım ben. Hani Twitch'teki yayınlar oyunu da bağlamıyordu bu arada. O da ilginç. Hani herhalde biz kendi çarımızla banlanmadı da arkadaşlar işte inceleme altında. Neyse artık bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar biz olayı birazcık daha netleştirelim. Bahsettiğimiz map Krovaz map'i. İşte açılan konuya, forumdaki açılan konuya da şey yazmışlar. O etkinliğe katılanları kontrol ettik. Map'te kimse yok. Yani bir zahmet biz bunu söyledikten sonra map'te kimse olmasın. Hani adam zaten o dakikadan sonra map'te tutar mı o çarı? Bahsettiğimiz server Sirius. Bahsettiğimiz karakter de Price bir karakter. Hani çok istiyorsa komple kontrol edebiliyorlarsa trade geçmişini veya atıyorum işte karakterin geçmişini inceleyebiliyorlarsa bakarlar. Zaten tespit ederler. Ama yani bunun üzerine biz bir şikayette bulmuşuz. Oyunun bir açını o yöneticiler incelesin diye serzenişte bulunmuşuz. Bunun üzerine bizim karakterimizi incelemeleri de çok ilginç. Hani açıkçası. Neden öyle bir şey yapıyorlar? Çünkü hani biz yan çarla yapıp da Servet'in yayında çıkıp böyle böyle bir şey yapılıyor diyecek halimiz yok. Hani kitleleri bir şeye provokasyona sürüklemeye çalışsak olayı çok daha açık. Arkadaşlar Krovaz'da Old Box dönüyorlar. GM'in böyle bir şey yaptığı, bu böyle bir şey olabilir mi bilmem ne falan filan diye provokatörlük yapardık. Böyle bir amacımız olmadığı da belli. Hani insanlar bundan yararlanıp da tekrar daha fazla mağduriyet doğmasın diye GM'lerin anlayabileceği şekilde en azından bilgilendirme yapmak istedik. Biz böyle bir konuyu açmamış olsak hiç, GM'ler acaba hiç o karakterleri bakacaklar mı veya o Krovaz map'ine giriliyor mu diye kontrol edecekler miydi? Hani arkadaşların işi ya bu. Hani burada birazcık bilmiyorum niye bizim karakterimizi inceliyorlar. Yani yanlış şurada. Krovaz map'ini etkinlik yapmak için çektikleri karakterleri incelemeleri lazım. Bizim karakteri niye inceliyor?
İşte bundan dolayı şu an yani investigation işte inceleme altına almışlar karakteri. 2-3 gündür öyle duruyor. İlla ki bir şey olacağını zannetmiyoruz tabii ama kendileri biz zaten söylemiştik, ulaşmak istiyorlarsa bir şekilde oyun içerisinden ya da başka Discord platformlarından bizim klanımızdan birçok kişiye ulaşabilirler. Biz evet o zaman. Biz zaten bu konuda yardımcı olmak amacıyla söylemişiz. Yani mevzu şu arkadaşlar. Etkinliğe Krovaz map'ine çekiliyor. Etkinliğe çekildikten sonra tekrar Maradona çekilmeden arkadaş oyundan çıkıyor. Oyundan çıktıktan sonra da tabii ki ne oluyor? Char sürekli Krovaz map'inde doğuyor. Krovaz map'inde doğduğu için de sürekli orada old box var. Zaten bir karakter arkadaşlar gidip Krovaz'ı kesemez. Yani oradaki Cüft'ü kesemez. Sürekli gidiyor old box dönüyor. Yani old box döndüğünüzden de Cüft de çıkıyor. Giga da çıkıyor arkadaşlar. Küp de çıkıyor. Sonuçta oyunda olmayan bir map'in materyalinin kasılabiliyor olması rahatsız edici. Ha, bu bizi niye rahatsız ediyor derseniz, tabii ki arkadaşlar biz de Kruvaz'ı geldiği zaman dönmek isteyen ekiplerden biri olarak niye işte atıyorum belki 5 ay sonra ne zaman geleceği bile belli olmadığı için adam 5 ay boyunca günde 2-3 küp kasarak sabah akşam girerek efendime söyleyeyim CEO'sun host atmış herhalde Mert, eyvallah dostum. Neyse sürekli orada haksız bir kazanç elde edecekti. Biz de bunun önüne geçmek amacıyla böyle bir mevzuyu açtık. Çok fazla da bu suistimal edilemesin diye. Yarın bir gün böyle bir etkinlik olduğunda tekrar başkaları da yapamasın diye. Devamında da tabii ki bizim bu açıklamamızdan sonra yaklaşık 3-4 gün sonra falan herhalde konu açılıyor. Sonra da incelendiği söyleniyor. Adam zaten bizim bu açıklamamızdan sonra map'te duramayacağını biz biliyoruz. Zaten durmasın, daha fazla suistimal edilmesin diye söylüyoruz zaten biz. Dostum biz duyduk yani mevzuyu. Duyduğumuz gibi de oyun yönetimine aktardık yani bunu. Bizim burada bir art niyetimiz zaten yok. Adam gidiyor orada old box asıyor. Şimdi konu açılan konuya da karakterler kontrol edildi. Hiçbir haritada değil. Haritada olmaz tabii. Yani NPC basıyorsun, çıkıyorsun, gidiyorsun. Ve atıyorum işte.
Nasıl haberiniz oldu diyorlar mesela.
Ya abi nasıl haberimizin olduğunun bir önemi yok. Önemli olan biz bu konuda bir açık olduğunu düşündüğümüz için şikayetçi olmuşuz. Sen de bunu kontrol edersin.
Şey olmasın şimdi bütün price'lara baktığı için şimdi adam çöpe atmıştır belki, anladın mı Kutlu? Şimdi ondan dolayı da başka çar incelemeye almasınlar şimdi bunlar.
Abi kanka yani bu sefer de bizim price'ları mı kanka?
Ha bizim price.
Bizim price'ları incelemeye alabilirler, doğru. Arkadaşlar şimdi etkinlik yapıyorlar Kruvaz map'inde.
Map'te etkinlik yapıyorlar. Map'te etkinlik yaptıktan sonra karakteri Maradon'un dışına çekmesi gerekiyorken adam tam o milleti çekerken tak çıkıyor oyundan. GM de Maradon kalabalık olduğu için çekip çekmediğini kontrol etmiyor. Halbuki bunu böyle bir etkinlikten sonra kendilerinin birazcık daha temkinli davranıp arada bir o Krovaz map'ine, hani zaten işleri o ya, evdeler. Arada bir selamünaleyküm deyip bir girse 2 dakikada bir süre hemen yayın açtığı zaman hemen hızlı hızlı server değiştirebiliyor değil mi? Map değiştirebiliyor arkadaşlar. Hemen tık tık değiştirebiliyorlar. Yaptığı serverlarda arada bir kontrol etmiş olsa zaten kendi yakalayacak. Bizim kulağımıza geldiği için, biz de bundan rahatsız olduğumuz için milletin de suistimal edebilecek bir tablo oluşturmadan onları uyarmak istedik ki zaten gayet de başarılı olmuşuz. Doğru mu Ozan? Yani adam map'ten kaçmış. GM'ler bunu kontrol etmiş. Yoksa zaten ne kontrol olacak ne bir şey olacak. Adam patır putur Gold Chain, efendime söyleyeyim Cuf, Giga. Ki arkadaşlar Cuf Giga dediğimiz mesela Manes serverına Krovaz geldiğinde Cuf Giga'nın tanesi 25 milyondu. 25 M. Yani o adam burada günde en az sabah akşam girse 10 tane Cuf Giga kasar. En az 4-5 tane küp kasar ki serverın başında küp geldiğinde, yani Krovaz ilk geldiğinde tanesi 1 GB'ydi. 2-3 tane, yani 1-2 tane de küp kassa, bunu aylarca yapmış olsa, yani o etkinlikten belli aylarca yapmış olsa adamın kazancı, haksız kazanca bakar mısınız? Biz bunun önüne geçmek istedik. Ama bunun üzerine bizim karakterimiz inceleme altına alınmış. Sebebini açıkçası biz tam kavrayamadık. Çok fazla uzatmak istemiyoruz. Sonuçta ortada bir ban yok. Belki bizimle bağlantılı bir karakterin yaptığını düşünüyorlardır. Ya da bu konuya dahil olan bütün karakterleri inceleme altına alıp hala devamlı araştırmaya devam ediyorlardır. Çok önemli dedektifi vari bir çalışma vardır ortada. Problem yok. Yani ama birileri aba altından sopa göstermeye çalışıyorsa da bize gelmez o işler yani. Hani işini yapsın. Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşini yapmıyorsun diye biz öyle inceleme altına aldım, bilmem ne yaptım diye tehdit ederek, bilmem ne yaparak yıldırmaya çalışmıyor. Biz sana hani yapmadığın işini bak nasıl doğru yapacağını söylüyoruz. Senin hatan o. O adam orada kalmazsa senin hatan. Senin işini yapmayan arkadaşların hatası. Keşke böyle bir şey olmamış olsa. Kutulardan gold chain çıkıyor değil mi Ozan?
Evet çıkıyor kanka. 100K da çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Yani diyorum ya, sonuçta adam server'ın başında key kasar, bilmem ne yapar. Efendime söyleyeyim bir şeyler yapar.
Diyorum ya mesela günde sabah akşam girse arkadaşlar 10 tane yani oradaki old box'ların hepsini dönebilse arkadaş, dönebiliyorsa yani. Yani bilmiyorum o işi yapanlar vardır değil mi o zaman günde bir 5-6 tane cüfrüge çıkar herhalde bir turda benim tahminim çıkar yani. Bir iki tane de küp alsa. Diyorum ya arkadaşlar rakam şöyle bir şey. Bunu adam
Blue Key çıkartabiliyorsa çok daha fazlalarını alır ya. Blue Key çıkartmış, içeriye girmişse bu arkadaş.
evet. Ve bunu adam şöyle düşünün arkadaşlar aylarca yapacak. Yani Krovaz'ın ne zaman geleceğini bilmiyoruz ki. Mesela biz bugün bu mevzuyu açmamış olsak ve Krovaz bundan yaklaşık olarak 6 ay sonra gelmiş olsa adam 6 ay boyunca bunu sabah akşam yapacak. Krovaz geldiğinde kimse de küp olmadığında adamın elinde belki bir Krovaz dolusu materyal olacak.
Neyse ya, daha bu konuşalım. Dedim de incelemeleri genelde bir ay sürüyor da inşallah sürmez yani, öyle uzun uzadıya şey yapmazlar.
Neyse eminim ki GM arkadaşlar da evet yani illa
Öyle inceleme deyip bırakmazlar öyle çar. Bir an önce incele. Yani.
o zaman zaten bununla alakalı bana bak şimdi WhatsApp'tan yazıyor bir arkadaş bana bundan bir sene önce söylemişti, tamam mı? Abi böyle böyle bir etkinlikte bak çarlar içeride kalıyor diye. Ben de direkt bizim işimiz olmaz o işlerle hani vesaire tarzında bir şeyler yazmıştım. Şimdi söylemeyeceğim. Zaten diyorum ya bunu tahmin edebilmek çok zor değil arkadaşlar açıkçası. Yani biz sadece oyunu bilgilendirmek için yaptık. Ha. Yoksa bizimle alakalı değil, bizim yaptığımız bir şey değil. GM'in ayağını kaydırma gibi çabamız yok arkadaşlar. Sadece biri böyle yürümeye çalışmaz ya, arkadan iteklemeye çalışırsın. Bizim yapmaya çalıştığımız şey arkadaşlar. Sadece ileri doğru biraz destek çıkmak. İteklemek. Bazı şeyleri. Mesela geçen resette en azından Sirius'e kayıtlar açılabildi. Altarı 4, Sirius 4 kapatılabildi. Bir tane oraya NPC getirdiler, sıralama tarzı. Gelecek adına bir şeyler olabilecek bir şeyler geldi. Bu resette de inşallah yani inşallah çok zor bir şey ama yani S3 ile A3'ün CZ'leri falan böyle bir close falan yaparsa tamam mı? Çok zor. Close A3, close S3 onu yazarlarsa o narin parmaklarıyla aman Allah'ım var ya tadından yenmez. Çok çok da yormadan, terlemeden yani beklentimiz bu. Onun dışında arkadaşlar Adri Mehmet'le alakalı yani şu an yayında olan ya da eşiniz, dostunuz, tanıdığınız kim varsa arkadaşlar herkesin gelmesi emin olun keyif açısından hepimiz için daha iyi olacaktır. Ortaya çok daha güzel bir şeyler çıkaracağız inşallah. Dediğim gibi yani biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama sonuçta bu insanları da ne kadar karşılık buluyorsa o kadar değerli ve kıymetli oluyor. Mesela Cez'de yaptığımız event hem bizim serverımızda hem de diğer serverlarda çok itibar gördü ve çok değerli ve kıymetli olmaya başladı. Aynı bunu biz Admin'de de yapıp herkesin katılıp keyif alabileceği, ya ölmek neymiş kardeşim, ölmek problemi olmayan, işte rahat rahat takılıp işte vurduğunda, sayfa attığında mutlu olup işte deliler gibi ölüp deliler gibi öldürebileceği bir etkinlik temelinde. Yani tabii ortaya da bir şey koyacağız. Ne derler ona? Bir amaç da koyarız yani. Dediğim gibi bununla alakalı da görüşleriniz falan varsa arkadaşlar Forum TR'de Sirius bölümünde zaten konu sabit. Oradan yazarsınız. Onun dışında benim diyecek bir şeyim yok o zaman. Kalindos, yarınki boss event yani zahmet oldu ama arkadaşlar çok büyük emekler gösterip yarınki boss event'la ilgili fikrimizi soruyorlar da çok büyük zahmet oldu. Çok büyük emek verdiler. Sağ olsunlar, çabaladılar, uğraştılar. 6 ay pandemi süreci de dahil arkadaşlar. Evden uğraşa uğraşa sonunda bu boss event'ı gerçekleştirecekler. Büyük emekleri var. Helal olsun. Yani göz ardı edilemez. Özellikle GM grubumuzun çabası. Yani tövbe aşağı, yani onlara laf söylemek ne haddimize. İnanılmaz uğraştılar. Sonunda arkadaşlar koordinasyon kısmı da çok zor. Yani helal olsun. Yarın yapacaklarmış. Arkadaşlar yani bu event, boss event'lar diyorum ya, mevzusu geçmemesi bile lazım. Adam tak günü birlik, 2 günde, 3 günde bir girip 2-3 boss sallayabiliyor olması lazım. Yani önceden mesela yeni sunucularda mana sistemi falan filan ayda bir en kötü oluyordu. Hani ben 6 aydır bir şey hatırlamıyorum. Bence geç kalınmış bir şey. Ciddi manada bir şey söyleyeceksek geç kalınmış. Ne yazık ki o süreçte ilgilenilmemiş. Artık biz artık bir şeyler yapın diye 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 önceden bunları yapıyordunuz diye diye zoraki yapılmış bir şey gibi geliyor bana.
Legend Bilgi Reis'i ne zaman Game Master olarak göreceğiz? Arkadaş öyle bir çabamız, gayemiz yok arkadaşlar. Yani insan attan bir eşeğe biner mi? Biz de attan bir eşeğe binmiyoruz o yüzden. İnşallah oradaki arkadaşlar işini düzgün yapar. Bizim öyle bir gayemiz, çabamız yok. Kutu yine zaman oynanırız. Devam edecek arkadaşlar. Her hafta çarşamba günü 12-1 arası Adil Mehmet olacak.
Ki sıklaştırabiliriz abi. Bence bunu sıklaştırsak iyi olabilir ya.
Ne oldu ya Serhat? Keyifli miydi?
Güzeldi yani benim adıma ben.
Güzeldi ya bence. Ya bu oyun yönetimi ne zaman acaba egosundan vazgeçip bir şeyler yapmaya başlayacak? Çok merak ediyorum. Yıllardır egosundan vazgeçmiyor. Bu saatten sonra da etmezler abi. Bunlar yine bu kafada devam ederler.
Ya dostlar daha fazla sürsün dediğimiz 1,5 saat yakın falan sürdü. İşte ister istemez şöyle bir şey var. İnsanlar CR sonrası, yani biz bunları da söylüyoruz ama CR saatinin ne yazık ki Türkiye'de oynayan oyunculara göre olmadığını ve CZ'deki PK'yı inanılmaz böldüğünü söylüyoruz. Yani 22.40 JR bitişi milleti 23.40 hadi toplanalım dedim mi mecbur 12 diyorsun. Yani 12 1 arası yapıyorsun. 1.30 arası yapıyorsun. Şimdi ondan ileriye doğru gitsen adam sabah işe gidecek. Yani şimdi adam sabah 6'da kalkacak. Ben o adamı nasıl 3'e kadar tutayım, 2.30'a kadar tutayım? Ne yazık ki bu bizim suçumuz değil. Ha, yani hep de onlara da suç bulmak istemiyorum ama o arkadaşların suçu. Yani oyunu ağırlıkta olarak Türkler oynuyorken 22.40'da JR koyuyorsun ve mesela şöyle düşün. Senin partinde bir kişi bile efendime söyleyeyim JR'de PK'ya kalsa 23.40'da çıkıyor. PK'ya kalmış adam elini yüzünü yıkasa bir hadi geçin bir de toplayalım desem PK'yı desem CZ'ye saat 12 oluyor. 12'den sonra her insan en fazla 2 SC PK atabiliyor. Yani niye? Çünkü sabah iş var abi. Saat 1 oluyor. Adam saat 6'da kalkıyor. 6.30'da kalkıyor. Kaça kadar tutacaksın bu insanı?
O yüzden arkadaşlar biz de mecburen bunu 12'de yapıyoruz. Diğer eventi de 12'de yapıyoruz. Yani insanların da dediğim gibi birazcık daha fazla katılabileceği bir saat olarak yapıyoruz. Yoksa dediğiniz gibi keşke diyorum ya, JR mesela bak 19.40 yazmış arkadaş, çok doğru bir saat. Yani 19.40'da girersin, 20.40'da biter. 20.40'dan sonra insanlar PK atar. Yani ama ne yapıyor? O oyun. Oyun ne yapıyor? Oyun gidiyor abi 22.40'da JR yapıyor. JR'den çıkıyorsun 23.40'da. Bir de 12'de de kaos var arkadaşlar. Yani bazıları kaosa gidiyor. Bazıları JR'den sonra yatıyor. Bazıları bilmem ne yapıyor.
Buna şu şekilde cevap veriyorlar abi. İşte diyorlar öbür etkinlikleri unutuyorsunuz diyorlar. İşte öbür saatler de var diyor. Karışıyor bir sefer diyor. Aynı etkinlik aynı etkinliğe buluyor diyor. İşte onu değiştirirsek o JR saatinden işte ne bileyim kaos etkinliği varmış. Yok ne bileyim başka etkinlik varmış.
Ya oyunda NP'nin bir amacı olmadığı için savaşlara hiçbir serverda doğru düzgün rağbet yok arkadaşlar.
Yok savaş varmış gibi.
Kimse elini NPC'nin düşürdüğü yerde yok, sürekli guardlarla uğraştığı ortamda tamam mı, savaştan keyif alıp oynamaz. Ya savaşa giriyorum bug var diye ban yiyorum. Yani diyorum ya, yani savaşın da değişmesi lazım. Hani savaşın saati de değişebilir. Çok zor değil. Bu kadar uzatmalarına da gerek yok. 2 saat boyunca savaş var mesela. Yani Mono savaşı var mesela, bozuk. Doğru düzgün. Hani şimdi daha yeni düzelttiler herhalde de. Bilmiyorum yani. Açıkçası eğer NP'ye ödülle alakalı bir şey getirmiş olsalar emin olun savaşlara da ilgi artar. Hani bazı şeyleri ayarlamak çok zor değil. Savaşı birazcık düzenlersin. Biraz önceye alırsın. İşte yarım saat orada, yarım saat karşılıklı NP şeyinde yaparsın. Bir saate düşürürsün. JR'yi önceye alırsın. Ya da haftada 2 gün şey var. Ne derler ona? Savaş var. Baktığında. İsteyen burada savaşına devam eder. İsteyen JR'sine girer. Ama her gün sen PK'yı veriyorsun. Montaj hala bozuk mu? Yani.
Ha, bozuktan kasıt abi şu keeper'ları falan bukta kalıyor bazen. Monları alan şey yapabiliyor. Girebiliyor işte ilk yarım saat. Mon savaşı düzgün ya şu an. Bozuk değil.
Yok kapılardan TP oldun, ban yedin. Yok duvarın dibine girdin, ban yedin. Savaşa mı giriyorsun, ban yemeye mi giriyorsun belli değil yani. Ya NPC'yi kesiyorsun, NPC'nin sana bir şey verdiği bir şey yok ki dostum. Yani diyorum ya, yani bir şey olması lazım. Yani insanlar oraya çekebilmek için teşvik edebiliyor olman lazım.
Yani NPC'ye ödül koymuyorsan, Keeper'a ödül koymuyorsan NP'ye ödül koyman lazım. Biz aslında bunu söylüyoruz. NP'ye ödül koysan zaten orada bir problem kalmayacak.
Ödül sistemi gelmesi lazım. Gelmiyor. Adrem etkinliğini de gördünüz beyler. Her çarşamba günü 12 ile 1 arası. Gelmek isteyen haftaya da gelebilir. Zaten yarın YouTube'da falan da izlersiniz atar arkadaşlar. Sonra CZ etkinliğimiz de pazar günü oluyor. 12 ile 1 arası. Bilginiz olsun.
Neyse. Mert yavaştan kapatak da yatak ya.
Olur abi. Başka soru sormak isteyen varsa sorsun. Ona göre biz de yayını yavaştan kapatalım.
Senin de ses gitmiş. Ben de bugün yoruldum.
Çok bağırdım abi ya.
Evet. Sirius'ta presiz giriliyor arkadaşlar. Presiz girilebiliyor. Yani event zamanı sıra sayar mı bilmiyorum ama normalde girip karakterinizi kasabiliyorsunuz. Presiz girişler var. Normal girişler account oluşturulabiliyor. Onların hepsi kalktı arkadaşlar. Oyunumuzun mükemmel etkinlikleri. GM'lerimiz sağ olsun bu resette çözmüşler. Hepinize iyi geceler. Zaten ara ara açıyoruz Mert ya. O soru soracak olanlar oralarda sorarlar.
Aynen öyle. Beyler iyi geceler.